Hepinize merhabalar. Bugün sizlere büyük ihtimalle hayatınızda hiç çözemediğiniz üç çarpı üç Rubik küpünü çözmeyi öğreteceğim. Dilerseniz hiç uzatmadan başlayalım. Evet, üç çarpı üç Rubik küpünü çözmeye başlarken başta yapmamız gereken şey beyaz bir artı yapmak. Bu beyaz artıyı beyaz orta kısmı yukarı tutarak başlıyoruz. Daha sonrasında yapmamız gerekenler gayet basit. Öncelikle aşağı kısımda herhangi bir beyaz parça olup olmadığına bakıyoruz. Mesela bu. Ama bu beyaz parçalar içerisinde mesela bu olamaz. Çünkü bizim aradığımız iki parçalı kenar parçası. Bunlar ise üç parçalı, yani üç renkli bir köşe parçası. Daha sonrasında aşağıda bir beyaz parça bulduktan sonra mesela bunu seçtik. Bunun renklerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi beyaz, yeşil. Bu beyaz yeşil parçayı sadece aşağı kısmı döndürerek, yani sarı kısmı döndürerek yeşil kısmın altına getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve daha sonrasında yeşil kısımdan tutarak yüz seksen derece döndürüyoruz. Ve gördüğünüz gibi parçamız oturuyor. Eğer artı yaparken aşağıda bir parça buldunuz, mesela bunun gibi, ve bunun rengini getir-, getirip yüz seksen derece döndürdüğünüzde gördüğünüz gibi oturmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi bu parça ters dönmüş bir şekilde. Bunu yapmamız gayet basit. Yapmamız gerekenler, bu parçayı gördüğünüz gibi kırmızı kısma yeniden getiriyoruz ve daha sonrasında bu parçayı şuraya getiriyoruz. Yani şu şekilde bunu buraya getirmemiz lazım. Eğer bu buradaysa bunu buraya alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında şunu yapıyoruz. Üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola yapıyoruz ve gördüğünüz gibi oturuyor. Artıyı yaparken eğer aşağıda bir beyaz parça bulamazsanız bu büyük ihtimalle yanlarda bir yerlerde olmak zorunda ve gördüğünüz gibi bizim de parçamız burada. Bunu yapmak için tek yapmamız gereken bu parçayı aşağı indirmek ve gördüğünüz gibi şu anda burası boş. Eğer bu kısım burada bir parça bulundursaydı aşağı indireceğimiz kısımda, yapmamız gereken ise aşağı indirip bu parçayı sağa atıp bu parçayı geri yukarı çıkartmak olacaktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde aşağı inecekti. Daha sonrasında bu parçayı aşağı indirdikten sonra rengini getiriyoruz ve gördüğünüz gibi bizimkisi oturdu ve turuncu kısmından bakarak yüz seksen derece döndürüyoruz ve gördüğünüz gibi artımız tamamlanıyor. Rubik küpü çözmeye başlarken ilk katmanı bitirmemiz için gördüğünüz gibi ilk katmanda bir beyaz artımızı yaptık ve tek yapmamız gereken köşeler kaldı. Bunun için küpü ters çeviriyoruz ve bizim beyaz artımız aşağıda kalmak zorunda kalıyor.
Sarı kısımdan tutuyoruz yani. Daha sonrasında bizim bu sarı kısımdan, yani üst kısımdan beyaz bir köşe parçası seçmemiz lazım. Mesela bunun gibi. Daha sonrasında bu parçanın renklerine bakıyoruz. Beyaz, yeşil, kırmızı. Beyaz, yeşil, kırmızının kesiştiği yer neresi? Gördüğünüz gibi burası. Yani bu parçamız buraya gelecek. Daha sonrasında bu parçayı bu gelmesi gereken yerin üstüne çeviriyoruz. Aynen böyle gördüğünüz gibi. Daha sonrasında size şimdi öğreteceğim bir hareketi yapıyoruz. Bu hareketi yapmamız için şu şekilde elimizi tutuyoruz. Gördüğünüz gibi baş parmağım bu küpün üstünde ve orta parmağımla yüzük parmağım da arkada. Ve sağ kısmı böyle tutuyorum. Daha sonrasında yapmam gerekenler çok basit. Sağ taraf yukarı gördüğünüz gibi. Üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sağa. Ve bunu bu parça oturana kadar tekrar ediyoruz. Sağ taraf yukarı ve işaret parmağımla gördüğünüz gibi sola. Elimle aşağı, sol işaret parmağımla sağa. Gördüğünüz gibi oturdu. Eğer birinci katmanı tamamlarken üst kısımda bir beyaz parça göremezseniz büyük ihtimalle bu beyaz parçalar ya yerindedir ya da ters dönmüş ya da farklı bir şekilde oturmuştur. Gördüğünüz gibi beyaz parçaların hepsi oturmuş ama farklı farklı yerlere oturmuşlar. Bunu yapmak da çok basit. Yanlış oturmuş bir beyaz parçayı seçiyoruz ve daha sonrasında az önce yaptığımız hareketi tekrardan yaptığımızda gördüğünüz gibi bu parça yerinden çıkmış oluyor. Son olarak artı yaptığınızda eğer bir köşe parçanız yerindeyse ve gördüğünüz gibi yerinde, gördüğünüz gibi bunun renkleri beyaz, mavi, kırmızı ve doğru yerde. Eğer parçanız doğru yerde ama ters dönmüş bir şekilde ise yine az önce öğrettiğim hareketi hiçbir şekilde bir şey yapmadan devam ettirerek yaparsanız gördüğünüz gibi bu parçanız oturuyor ve ilk katmanı tamamlamış bulunuyoruz. Evet, sıra ikinci katmanda. İkinci katmanı yaparken yapmamız gereken şey yine her zamanki gibi üst kısımdan, yani sarı kısımdan içinde beyaz içermeyen bir kenar parçası seçmek. Mesela bunu seçemeyiz. Çünkü bunun renkleri gördüğünüz gibi sarı ve yeşil. Mesela bunu seçebiliriz. Bunun renklerinde herhangi bir sarı parça yok. Diyelim ki bunu seçtik. Daha sonra seçtiğimiz parçanın alt rengine bakıyoruz. Kırmızı. Kırmızı nerede? Gördüğünüz gibi burada. Bu parçayı sadece sarı kısmı, yani üst kısmı döndürerek bu kırmızının olduğu yere getiriyoruz ve gördüğünüz gibi burada bir çizgi yapıyoruz. Daha sonrasında bu parça gördüğünüz gibi renkleri kırmızı ve mavi. Yani bu parça buraya gelecek. Gelmesi gereken yerin tam tersi istikametine döndürüyoruz. Daha sonrasında oturacağı yerin köşe parçasını kaldırıyoruz.
Ve sonra kenar parçasını eski yerine getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve daha sonrasında burada ikili bir beyaz göreceksiniz. Bu ikili beyazı aşağı indirdiğinizde gördüğünüz gibi burada bir eşlenme oluyor. Ve daha sonrasında bu eşlenmenin beyazına doğru küpü çeviriyoruz. Bunun beyaz kısmı sağdaysa üst kısmı sola çevirip oturacağı yeri kaldırıp bu eşlenme oturacağı yere oturtup aşağı indiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi ikinci katmanımız oldu. Az önce parçayı sola oturtmuştuk. Şimdi ise sağa oturtalım. Gördüğünüz gibi parçamız bu. Kırmızı, yeşil ve üçledim. Kırmızı, yeşil oturması gereken yer burası. O zaman bu kenar parçasını oturması gereken yerin tersine doğru çeviriyorum. Oturması gereken köşeyi kaldırıyorum ve bu kenar parçasını eski yerine getiriyorum. Ve daha sonrasında burada gördüğüm ikili beyazı aşağı indirdiğimde gördüğünüz gibi bir eşlenme oluyor. Daha sonra bu eşlenmenin beyazına doğru küpü çeviriyorum. Beyaz soldaysa sağa, daha sonrasında oturacağı kısmı kaldırıp bu eşlenmeyi buraya getirip aşağı indiriyorum. Gördüğünüz gibi oturdu. Eğer ikinci katmanı yaparken üst kısımda sarı olmayan bir kenar parçası bulamazsanız büyük ihtimalle bu parçalar yine az önce köşelerdeki gibi ters bir şekilde ya da oturması gerektiği yerin farklı bir yerine oturmuştur. Gördüğünüz gibi bizim bu parçalarımız yanlış oturmuş. Bunu yapmamız için yapmamız gereken oturmamış her yani bu oturmamış herhangi bir parçayı baz alarak bir sarı parçayı buraya oturtuyoruz. Yani mesela diyelim ki bu sarı yeşil parçayı biz turuncu yeşil diye kabul edelim ve bunun üçlendiğini varsayalım. Yapmamız gereken bu parça buraya oturacak. O yüzden sağa çeviriyorum. Oturması gereken köşeyi kaldırıyorum ve eski yerine getiriyorum. Daha sonrasında bu ikili beyazı indirdiğimde bunu bir eşlenme sayıyoruz. Beyazına doğru çeviriyorum. Sağ tarafta olduğundan dolayı sola. Daha sonra oturması gereken yeri kaldırıp bu köşe parçasını buraya getirip indiriyorum. Ve gördüğünüz gibi az önceki sarı yeşil parçamız buraya oturdu ve buradaki parçamız dışarı çıktı. Eğer ikinci katmanı yaparken parçanız yerinde ama ters dönmüş bir şekilde ise yine aynı şekilde herhangi bir sarı parçasını buraya koyarak, şöyle sizin için koyayım isterseniz, koyarak bu parçayı dışarı çıkartıyoruz ve doğru bir şekilde oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi oturdu ve ikinci katmanımız tamamlandı. Ve evet, şimdi sıra geldi üçüncü katmanı yapmaya. Üçüncü katmanı yapmaya başlarken öncelikle sarı kısımdan bir artı yapmamız gerekiyor. Bu artıyı yapmak için üç ihtimalimiz var. Sarılarda sadece böyle bir beyaz nokta, özür dilerim, sarı bir nokta olabilir.
Bir çizgi şeklinde olabilir ve bir R harfi olabilir. Gördüğünüz gibi bu nokta. Noktayı yapmak için, ki nokta dediğimde şu köşeleri baz almıyoruz. Yani bizim için önemli olan sadece kenarlar. O yüzden köşelerde olan sarılar bizi hiç alakadar etmiyor. Daha sonrasında eğer nokta varsa şöyle yapıyoruz. Ön tarafı bir kere sağa atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle sarıyı üstte tuttuğunuz zaman önünüzdeki rengi doksan derece döndürüyorsunuz. Sağa doğru. Daha sonrasında az önceki öğrendiğimiz hareketi yapıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Ve daha sonrasında bu az önce döndürdüğümüz, döndürdüğümüz parçayı sola çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi noktadan sonra artık R geldi. Şimdi ise R'nin nasıl yapıldığına geçelim. R yapmak için az önce noktada yaptığım şeyin sadece ikili versiyonunu yapacağım. İkili versiyon ne demek? Gördüğünüz gibi şöyle bir R harfi görmeniz lazım ve bu R harfi e, hep böyle olmak zorunda. Mesela şurada bir R harfi görürseniz bu kabul olmuyor. Orta kısmın alt kısmından başlayıp orta kısım ve ortanın sağına gelecek şekilde şöyle bir R görmeniz lazım. Ve şurası boşluk olacak. Daha sonrasında bunun için yine sarıyı üstte tuttuğumuzda R'nin iki parçasını da sağa atıyoruz. Şöyle tekrardan göstereyim. Şurada bir R var. Burası sarı kısım. Şöyle döndürüyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında az önceki hareketi bir daha yapıyorum. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Ve bu R'yi tekrar yukarı kaldırdığımda gördüğünüz gibi artı oluyor. Eğer artı yaparken nokta veya R gelmezse gör, büyük ihtimalle size sadece düz bir çizgi gelecek. Bu düz çizgiyi artı yapmak yine çok basit. Bu çizgiye paralel bir şekilde tutuyoruz küpü. Yani buradan da tutabilirsiniz, buradan da tutabilirsiniz ama buralardan tutamazsınız. Çizgiye paralel tuttuktan sonra noktada yaptığımız şey yapıyoruz. Sarıyı üstte tuttuğumuzda önümüzdeki rengi sağa atıyoruz. Gördüğünüz gibi. İkili değil gördüğünüz gibi. Nokta olduğundan dolayı sadece bir tane. Yukarı, sol, aşağı, sağ yaptıktan sonra bu parçayı geri yerine aldığınızda gördüğünüz gibi artımız tamamlandı. Evet, şimdi sıra geldi artının kenarlarını yapmaya. Artının kenarlarını yaparken yerine oturmuş bir iki tane kenar parçası bulmamız lazım. Yerine oturmuş derken mesela gördüğünüz gibi burada mavi sarı parça doğru yerine gelmiş. Yani mavi kısma gelmiş. Ama baktığınızda diğerlerinin hiçbiri doğru yerinde değil. Matematiksel olarak zorunlu en az iki tane parçanın oturması gerekiyor. Bunu nasıl bulacağız? Sadece sarı kısmı, yani üst kısmı çevireceğiz. Bakacağız. Oturmuş parça var mı? Gördüğünüz gibi şu anda yok. Bir daha çeviriyorum. Bakıyorum. Gördüğünüz gibi sadece kırmızı var. Bir daha çeviriyorum.
Gördüğünüz gibi şu an iki tane var. Yeşil ve turuncu. İki tane oturmuş parça olduktan sonra bu oturmuş parçaların birisini arkamıza, birisini sağımıza tutuyoruz. Yani küpü bu şekilde tutuyoruz. Şöyle. Daha sonrasında şu hareketi yapmamız gerekiyor. Sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sola, sağ taraf yukarı, üst taraf iki kere ve sağ taraf aşağı. Ve bir kere de sol yaptığımız zaman gördüğünüz gibi buradaki tüm parçalar, yani kenarlar doğru bir şekilde oturuyor. Eğer kenarları eşlerken ikili parça böyle karşı karşıya gelirse bunun için yapmanız gereken oturmuş parçanın birini sağınıza, birini solunuza alıyorsunuz ve az önce gösterdiğim hareketi yapıyorsunuz bir kere. Ve daha sonrasında gördüğünüz gibi ikili olmaya başlıyor ve bunu da birini arkana, birini sağına alıp yaptığınız zaman gördüğünüz gibi kenarlar eşleniyor. Şimdi sıra geldi köşeleri doğru yerine getirmeye. Köşelerini doğru yerine getirmek için bizim bir köşe, özür dilerim. Bizim köşe parçalarının doğru yerine oturup oturmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela bu köşe parçasına baktığınızda renkleri sarı, mavi, kırmızı ama bunun olduğu yer kırmızı ve yeşilin olduğu yer. Yani bu yerinde değil. Buna bakalım. Gördüğünüz gibi bu da yerinde değil. Gördüğünüz gibi bu da yerinde değil. Bu da yerinde değil. Sizde yerinde olabilir. Yerinde olanlar şu anda beklesin. Eğer yerinde değilse küpün herhangi bir kısmından şimdi yeni öğreneceğim hareketi yapmanız gerekiyor. Bu yeni harekette şöyle yapıyoruz. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağa, sol taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sağa, sol taraf aşağı, üst taraf sola. Gördüğünüz gibi şu anda hareketi yaptım. Ve şu anda oturmuş bir köşe parçası olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi oturdu. Mavi, turuncu, sarı. Gördüğünüz gibi doğru yerde. Daha sonrasında bu doğru yerinde olan parçayı solumuzda tutuyoruz. Yani küpü böyle tutuyoruz. Ve şimdi az önce öğrettiğim hareketi tekrardan yapıyoruz. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağa, sol taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sağa, sol taraf aşağı, üst taraf sola. Ve şu anda köşe parçalarına tekrar bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yerindeydi. Gördüğünüz gibi bu da yerinde. Bu da yerinde. Bu zaten doğru bir şekilde oturmuş. Sizde eğer ilk yapışta olmadıysa yine olmuş kısmı sol tarafınıza baz alarak tekrardan yaparsanız ikinci yapmak, ikinci yaptığınızda yüzde yüz ihtimalle tüm köşeler yerine gelmiş olacak.
Evet, şimdi sıra geldi köşe parçalarını döndürerek küpü bitirmeye. Bunun için yapmamız gereken öncelikle küpü ters çeviriyoruz. Yani beyaz kısmı üste gelecek şekilde tutuyoruz. Gördüğünüz gibi bende şu anda bir tane oturmuş parça var. Sizde iki de olabilir, hiç de olmayabilir. Yapmamız gereken şey oturmamış herhangi bir parçayı sağımıza, sağ altımıza alacağız. Yani küpü böyle tutmamız gerekiyor. Mesela bu oturmuş kısımdan başlayamam. Oturmamış bir kısmı sağ altımıza alarak başlıyoruz. Ve az önce köşeleri, yani ilk katmanı yaparken eğer köşe parçanız doğru yerindeyse ama ters dönmüşse hareketi tekrar yaparak bunu yerinize oturtabileceğinizi söylemiştim. Şimdi de aslında aynı mantığı yapıyoruz. Parçamızı sağ altımıza aldık ve bu parça doğru bir şekilde oturana kadar aşağı, özür dilerim, yukarı, sol, aşağı, sağ yapacağız. İsterseniz başlayayım. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Gördüğünüz gibi oturmadı. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Gördüğünüz gibi oturdu. Daha sonrasında küpte herhangi bir rotasyon, bir çevirme yapmadan sadece alt kısmı çevirerek herhangi olmamış bir parçayı tekrar sağ altıma alıyorum. Daha sonrasında aynı hareketleri yapmaya devam ediyorum. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Gördüğünüz gibi bu da oturdu. Yine herhangi bir rotasyon yapmadan olmamış parçayı aşağıya çevirerek sağ altıma alıyorum. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Ve gördüğünüz gibi üç çarpı üç Rubik küpünüz çözüldü. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup aşağıda yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Eğer aklınızda bir soru olduğunuzda ya da herhangi bir şey yanlış yaparsanız lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Tüm yorumlarınızı tek tek okuyup, not alıp, kalp atıp yorumluyorum. Kanalımda farklı farklı Rubik Küp videoları var. Eğer ilginizi çekerse, Rubik Küp'te daha fazla hızlanmak istiyorsanız, havalı şeyler öğrenmek istiyorsanız kanalıma gelebilirsiniz. Umarım çözebilmişsinizdir. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar ya da günaydınlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.